Merhaba. Bugün okyanusları aşan malların o ilginç yolculuğuna, yani uluslararası deniz taşımacılığına biraz daha yakından bakacağız.
Evet, hepimizin kullandığı ürünlerin arkasındaki devasa bir operasyon aslında.
Elimizdeki kaynaklarda işte bir video dökümü var, bazı rehberler, sıkça sorulan sorular falan gösteriyor ki bu iş hani bir kutuyu gemiye koymaktan çok daha girift bir süreç.
Kesinlikle.
Otomotiv parçasından tutun, dondurulmuş gıdaya, kozmetiğe, hurdaya kadar her şey bu yolla taşınıyor. Bazı fabrikalar haftalık sevkiyat yapıyormuş.
İnanılmaz bir hacimden bahsediyoruz.
Bugünkü amacımız da bu karmaşık görünen sürecin temel adımlarını, kilit oyuncularını ve özellikle de o belgelerin neden bu kadar hayati olduğunu anlamak. Hadi bu konuyu biraz açalım o zaman.
Özellikle o belgelerdeki küçücük bir pürüz bile, aynen öyle, tüm sevkiyatı durma noktasına getirebilir.
Tüm süreci kilitleyebilir yani. Bu kadar çok hareketli parça varken orkestrayı kim yönetiyor peki? Kaynaklar hep aynı yöne işaret ediyor gibi. Forwarder mıydı?
Evet, genellikle sahnenin merkezinde forwarder yani taşıma işleri organizatörü var. Müşteriler çoğunlukla tüm süreci baştan sona yönetecek tek bir muhatap arıyor.
Yani gemiyi, kamyonu, gümrüğü, sigortayı, o kritik belgeleri hepsini ayarlayan biri.
Aynen, buna sektörde tek duraklı hizmet diyorlar. Müşteri için büyük kolaylık tabii.
Anladım. Tek muhatap, büyük kolaylık ama aynı zamanda tüm sorumluluk da o forwarder'da toplanmış oluyor. Özellikle belgelerin doğruluğu.
Çok kritik. Orada hata olmaması lazım. Sorumluluk büyük. Şimdi istersen o konteynerin fiziksel yolculuğuna bir bakalım.
Tamam, bakalım.
Her şey boş bir konteyner bulmakla başlıyor. Bu konteynerler kaynaklarda konteyner van havuzları denilen aslında boş konteyner depolarından alınıyor.
Burada ilginç bir detay vardı kaynaklarda. Size verilen konteynerin kalitesini kontrol etmek gerekebiliyormuş. Yani A sınıfı beklerken daha yıpranmış bir konteynerle karşılaşmak olası.
Evet, olabiliyor maalesef. Dikkat etmek lazım. Sonra konteyner fabrikaya gelip yükleniyor. İçerideki malın sabitlenmesi yani lashing hayati önem taşıyor.
Çünkü okyanusta çok sallanır, değil mi?
Hem de nasıl? Konteyner beşik gibi sallanabilir. Bir de sıkça sorulan ağırlık konusu var. İster 20'lik ister 40'lık konteyner olsun.
Evet, 40'lık iki katı yük alır sanılıyor genelde.
İşte o yanlış. Karayolu taşıma limitleri, gemi dengesi gibi nedenlerle yük genelde 25 ton civarıyla sınırlı. Hacim artıyor ama maksimum ağırlık pek değişmiyor.
Anladım, bu önemli bir ayrıntı. Peki konteyner yüklendi, limana geldi, orada cut-off diye bir şeyden bahsediliyor.
Evet, cut-off yani son teslim zamanı, konteynerin o zamana kadar limana girmesi ve bazı önemli adımların tamamlanması gerekiyor.
Nedir onlar?
En önemlileri ihracat gümrük beyannamesinin verilmesi, VGM yani doğrulanmış brüt kütlenin beyan edilmesi.
VGM.
Verified Gross Mass. Bu IMO'nun yani Uluslararası Denizcilik Örgütü'nün SOLAS Konvansiyonu gereği zorunlu kıldığı bir ağırlık teyidi. Gemi güvenliği için şart.
Anladım, güvenlik odaklı bir düzenleme. Bunlar tamamlanınca o devasa liman vinçleriyle yükleme başlıyor.
Aynen, gantry crane'ler ile gemiye yükleniyor.
Peki konteyner yola çıktı diyelim, haftalar sürebilir bu yolculuk. Ama asıl kritik nokta belki de fiziksel yolculuktan çok o yolculuğu mümkün kılan belgeler sanki. İşte işin en hassas, en incelikli kısmı burası. Üç tane anahtar belge var. Konşimento yani Bill of Lading ya da BL.
BL. Sonra varış bildirimi yani Arrival Notice ve teslimat emri yani Delivery Order DO.
BL, varış bildirimi, DO. Peki ne işe yarıyor bunlar tam olarak?
BL, malın mülkiyetini temsil eden en önemli belge. Bir nevi malın tapusu gibi. Varış bildirimi, mal geldiğinde ödemeniz gereken liman masrafları gibi ücretleri listeler. DO ise tüm işlemler tamamlanınca malı limandan çekme izniniz. Kaynaklar çok net uyarıyor bu konuda. Belgelerde hata varsa kargo sorunsuz taşınmaz. Mesela menşe şehadetnamesindeki basit bir yazım hatası, gümrükte vergi avantajını kaybetmenize neden olabilir. Bu da doğrudan maliyet demek. O yüzden evrak işlerine aşırı özen şart.
Peki BL'nin orijinal olması falan gibi detaylar da var sanırım.
Evet, çok önemli. Orijinal BL fiziksel olarak bankadan veya göndericiden alınıp forwarder'a teslim edilmeli genelde. Ya da surrendered yani telex release yapılmışsa o zaman elektronik olarak serbest bırakıldığı için kopyasıyla işlem yapılabiliyor.
Bu süreci hızlandırıyordur herhalde.
Hızlandırıyor ama onun da kendi içinde dikkat edilmesi gereken noktaları var.
Peki konteyner haftalarca yol aldı, varış limanına yaklaştı diyelim. Süreç ithalat tarafında nasıl işliyor?
Gemi varmadan birkaç gün önce ithalatçının forwarder'ı varış bildirimini gönderir. İthalatçı buradaki masrafları işte terminal elleçleme ücreti, DO ücreti gibi öder ve elindeki BL'i forwarder'a ibraz eder.
Karşılığında da DO'yu yani teslimat emrini alıyor.
Aynen ama DO'yu almakla iş bitmiyor hemen.
Bitmiyor mu? Neden?
Çünkü sırada ithalat gümrük işlemleri var. Fatura, çeki listesi, menşe şehadetnamesi gibi belgelerle gümrük beyannamesi verilir. Eğer beyanda veya belgelerde bir sorun yoksa gümrük onayı çıkar.
Ya sorun varsa?
O zaman fiziksel muayene gerekebilir, kırmızı hat denir buna.
Bu da ek süre ve tabii ek maliyet demek.
Anladım. Gümrük izni de çıktıktan sonra o alınan DO ile konteyner limandan çekilebiliyor artık.
Aynen öyle. Sonra da kamyonla son adrese, yani depoya veya fabrikaya teslim ediliyor.
Vay be. Bayağı meşakkatli bir süreçmiş aslında. Tüm bu adımları bilmek, eğer ithalat veya ihracat yapıyorsanız, sizi ciddi baş ağrılarından ve beklenmedik masraflardan kurtarabilir anlaşılan.
Kesinlikle her bir adım bir domino taşı gibi sonrakini etkiliyor. Ufacık bir aksama tüm planı bozabilir.
Doğrudan bu işin içinde olmasak bile, yani bir tüketici olarak, raftan aldığımız ithal bir ürünün bize ulaşana kadar ne kadar karmaşık ve hassas bir zincirden geçtiğini fark etmek de ilginç değil mi?
Çok ilginç, fiziksel taşımayla o kağıt üzerindeki yani belge akışının kusursuz bir uyum içinde olması gerekiyor.
Gerçekten de öyle. Bu devasa lojistik operasyon bir yandan fiziksel güç ve mühendislik harikasıyken diğer yandan inanılmaz bir detaycılık ve peki tüm bu adımları, belgeleri, olası gecikmeleri ve görünmez bağlantıları düşündüğümüzde küresel tedarik zincirlerimizin aslında ne kadar kırılgan olabileceğini ve ufacık bir aksamanın bile ne büyük dalgalanmalara yol açabileceğini hiç düşündünüz mü? Belki de bir sonraki alışverişinizde elinizdeki ürünün okyanusları aşan yolculuğunu hayal etmek bu sorunun cevabına bir kapı aralar.